Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. iki bin yirmi iki Y K S'den kurtuldunuz. İnşallah sınav sonuçları istediğiniz gibi gelir. Tabii bunu bir ay sonra ancak öğrenebileceğiz. Şu an belirli kanallarda işte soru çözümleri, soru cevapları falan veriliyor ama ben bunun da çok makul olduğunu düşünmüyorum. Yani siz tam anlamıyla hatırlamayabilirsiniz ya da optikte bir sıkıntı olabilir, işaretlemede bir sıkıntı olabilir. Yani her şey olabilir. Yani resmi bir sonuç değil ki bu. Yani şu an bu sonuçları öğrenmek, soru çözümlerini öğrenmek çok faydalı gelmiyor arkadaşlar bana. Ben zaten kaçınıyorum farkındaysanız böyle şeylerden. Bu benim kendi düşüncem. Meslektaşlarıma da saygı duyuyorum. Onlar da o şekilde açıklamalar yapıyor. Ee, sınavı değerlendirmeye gelirsek T Y T Türkçe sertmiş. Verdikleri zamanı biraz geri almışlar. Tabi bu T Y T matematiğin netlerini biraz etkileyebilir. Çünkü Türkçe çıkışları zor olmuş. Sosyal de yine sert dendi arkadaşlar bana. Sınava giren arkadaşlar bu şekilde bana söylediler. Ee, T Y T matematik orta zor. Hani hep çözdüğümüz üç dört beş denemelerine benziyormuş. O şekilde bahsettiler. Ya da sarmal denemelerine benziyor hocam falan dediler. Ya çok sert değildi ama çok da kolay değildi dediler yani. A Y T için arkadaşlar iki bin yirmiden daha zor bir sınav olacağını bekliyorduk. iki bin yirmi birden de bir tık kolay yapmışlar. Bence eleyici olabilecek sorular var arkadaşlar. Hani herkes kolay falan yazdı ilk başta ama düşündükçe o eleyici sorular çıkıyor. Elendikçe yani sıralama açıklandığında görürüz. Ha, yığılma olacak mı sorusu çok geliyor. Arkadaşlar e, bunu kimse bilemez ya. Hani bazı tahminler yürütülebilir. E, ama ben bunun falcılık olduğunu düşünüyorum ve yararlı olduğunu düşünmüyorum yine. E, tabii sizler de bir şeyler duymak istiyorsunuz anladığım kadarıyla. O yüzden hepiniz YouTube'dasınız. E, ancak e, sizi şu an yönlendirmek size iyilik olmaz. Yani bir şey söyleriz, siz ona inanırsınız. E, bir ay sonra öyle gelmezse ne yapacağız? Vicdan azabı. Ben buna girmem arkadaşlar. Yani bazen soruyorsunuz ya işte yirmi sekiz A Y T yaptım, otuz iki fen yaptım. Hocam şu sıralama gelir mi? Geçen sene geldi mi? iki bin on dokuza göre ne gelecek? iki bin yirmi bire ne gelecek? Yani arkadaşlar gerçekten bir ay dayanmak zorundasınız. Bir ay sonra Ö S Y M sizi sıralayacak. Ondan sonra tercih yapabileceğiz ancak. Ha, tabii şeyin de etkisinde kalıyoruz şu an. Sosyal medyada e, kötü niyetlerinden yapmıyorlar aslında ama tık alabilmek için yapıyorlar sanırım. Herkes yorum yapıyor. Yani şöyleydi, böyleydi. Adam iki sene önce derece yapmış. Her şey hakkında konuşuyor. E şimdi şaşırıyorsun. Ben doksan dokuzdan beri bütün sınavları inceliyorum. Nasıl bu kadar kesin yargılarda bulunabiliyorlar? Şaşırıyorum. Yani hani Ee, tamam bazı tecrübeli meslektaşlarımızın konuşması daha makul geliyor ama yok ya, onlarınki de falcılık arkadaşlar. Bilemeyiz ki, hiçbirimiz bilemeyiz. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir ay daha bekleyeceksiniz. Lütfen bu dediğimi de yanlış anlamayın. Hani bir ay arkadaşlar yok mu yapmak istediğiniz şeyler? Onlara odaklanın. Zaten bir iki gün içerisinde sınavla ilginiz kalmadığınızda çok rahatlayacaksınız. Bakın gerçekten. Biz iki bin yirmi üç tayfayla başlayacağız. Siz gelip yorum falan atacaksınız. Yani hocam ya başlamışsınız yine diye. O kadar rahat. Unutacaksınız arkadaşlar buraları. Ha, kanaldan bir beş yüz altı yüz kişi gitmiş. Yollar açık olsun. Kazandıklarını düşündüler herhalde. Hepsini tebrik ederim. Yolları açık olsun. Ama gitmeseniz daha iyi ya. Sessiz alın beni. Orada durun. <laughs> Yani benim için daha iyi olur. Böyle bir ricam olabilir sizden. Başka ne diyebilirim? Arkadaşlar sınavınızın nasıl geçtiğinden bağımsız e, zor bir ülkede yaşıyoruz hepimiz. Yani ben otuz dört yaşındayım. on dört yaşında da bu yani şeydi, bu ülkede yaşamak zordu yani. E, umudumuzu yitirmiyoruz. Her geçen gün daha çok çalışıyoruz. Sizler de öyle olacaksınız. Bu sistemin içerisinde yer bulacaksınız. Kendinizi geliştireceksiniz. Ancak hayattaki hiçbir şey gerçekten sizden önemli değil. Bunu e, abiniz olarak söylüyorum. Yani bu sene istediği gelmeyecek gibi olanlar vardır. Şimdi karaları bağlamıştı. Arkadaşlar bağlamayın yani. Düzeltilir arkadaşlar. Her şey yoluna girer. İnanın sizden önemli değil. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir yıl boyunca çok güzel zaman geçirdik sizlerle. Tabii ki nicklerinizi biliyorum. E, yüzlerinizi hiç görmedim ama yanımda olduğunuz için, sizin yanınızda olmama izin verdiğiniz için çok teşekkür ederim. iki bin yirmi üç tayfada yavaş yavaş kendini hazırlasın. Ee, pazartesiden, yani yarın değil pazartesi, pazartesiden itibaren soru atımı başlayabiliriz. Bir tekrarlarla başlayabiliriz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.